Evet güzel kardeşim, güzel arkadaşım. Bugün Trundle'la beraber top lane'den oyun nasıl kazanılır onun videosunu çekeceğim. Karşımda Urgot var. Sıkıntı mı? Tabii ki de değil. Sadece birazcık dikkatli oynamam lazım. Trundle'ın early'si güçlü. Hiçbir türlü sıkıntısı yok. Sadece birazcık dikkatli oynayarak level 3-3.5 gibi Jax'tan gelecek olan gank'te birazcık dikkatli olmam lazım. Yavaş yavaş farmımı yapacağım derken bu beni iyi dürttü. Ama öyle mi? Çok güzel bir şekilde free'den flash'ımızı aldık abi. Dediğim gibi early'si aşırı güçlü. Yani yarı canıma kadar indirdi ama flash'ı yok. Flash'ını kaybetti. Bir gözüm farmda, bir gözüm Urgot'ta derken bir level üstünlüğümüz devam ediyor. Şimdi şu büyüyü aldığım gibi şöyle bir çılgınlık yaparsam 1, 2, 3, 4, at. Hop. First blood abi. Çok temiz bir şekilde oynarım orayı. Bir tane kıt yapayım. Ben gidiyorum.
Git lan zübüş. Defol.
Dediğim gibi early'miz çok güçlü.
Ya.
First blood'umuzu aldık.
Öyle mi?
Base'imizi atıyoruz.
Allah Allah Allah.
Ve yavaş yavaş güçleniyoruz.
Vay canına. Ne diyor bu?
Ben ilk olarak şahsen Vahşi Hydra'yı tercih ediyorum. Titanic Hydra falan al diyenler de oluyor da bilmiyorum. İlk itemden Vahşi Hydra'yı çıktığım zaman karakter bir anda çok güçleniyor. Hemen de peşine üçlü kuvveti yapıştırdım mıydı bir anda tutulmaz hale geliyor. Dediğim gibi early'm çok güçlü. Yani şu anda dümdüz üstüne gene koşacağım. Hala level üstünlüğüm var. Bir gözüm jungle'ımda. 4'e 4 olduk. Peki ben bunu ufak ufak dürtsem hani. Geldim abi orayı. Gördüm orayı. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir yapsın. Güzel. Tamam. Bizim yanımızdaki adamlar düşmez abi.
Bizim yanımızdakiler düşmez.
Biz yanımızdakileri bırak. Ama yerim ki. Sana geçmiş olsun moruk. Sana geçmişler olsun. Yakaladım mı affetmem abi. Hadi bir barikat. Hadi ben kaçarım abi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Şimdi bu base'imize bir gittiğimiz zaman kardeşlerim Tiamat bitmiş oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Tiamat'ın bitmesi demek bana artı bir oto atak demek. İki tane potum var. Hadi bir tane de adettendir. Kontrol totemi alalım. Yavaş yavaş lane'imize doğru gidelim. Evet arkadaşlar geldik lane'imize. Yavaş yavaş farmımı yapıyorum derken ben bunun üstüne bir oynarım. Ghost'umu da basarım. Bu arkadaş öldü.
Dediğim gibi arkadaşlar, timeout'u bir çektik. Flash'ı yok. Ben bunu flash'ı gelene kadar bir posta daha keseceğim bu arada. Bir tane pot basacağım. Hadi bir tane daha. Tamam. Hiç bokunu çıkarmam. Şimdi rakip jungle'ın nerede olduğunu bilmiyorum. Şuraya bir tane. Tamam. Dur gelme gelme gelme.
Gelme üstüme gelme.
Bunları ben alayım. Hadi gel. Timeout'ta var ya, hızlı hızlı temizleriz abi. Hiç sıkıntı değil. Kule parası alacak ama hiç sıkıntı değil. En fazla alsa 250 alır. Çok güzel. Ben gidiyorum topa. Bak hemen ayaklar kıçına vura vura kaçmaya başladı. Peki bu base atmış mıdır? Milyonlarca yürek, akıllarda tek bir kürek atmış. Evet arkadaşlar, benim bu serim lane'imi kazanıp oyunu kazanamamak <laughs> üzerine kurulu bir acı bir dram.
Zaman acı bir şey söylesem yüzünde hep acının tebessümü oluyor Selo. Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
Yani büyük bir ihtimal bu oyunun sonunda, ya ajitasyon yapmıyorum, yanlış anlamayın. Yani ben olacak şeyi <laughs> söylüyorum size. Bu oyunun sonunda büyük bir ihtimal lane'imi kazanmış ama oyunu kaybetmiş olacağım. Genellikle böyle oluyor derken. Kardeşim Urgot neredesin? Ağzını versem yer misin? Urgot vallahi saldı beni. Galiba adamı AFK bıraktırdık ya. Hiç umurumda değil. Vallahi ben hiç abi, yani yarınlar yokmuşçasına görgüsüz bir ayı gibi saldırırım ben bu kuleye. Aç köpek gibi yarınlar yokmuşçasına. Dümdüz kafa atarım abi. Bakın dakika 10. Adamı AFK bıraktım. Bakın arka... Allah kaç. Tamam tamam kardeşim. Sensin güzelim. Bak benle oynarsan senle oynarım. Ve sen kaybedersin. Vallahi sen kaybedersin. Senle oynarım. Hadi kardeş bay bay. Bak hepsi bana geliyor. Üzerimde. Aa gerçi 150 gold shutdown'um varmış. Olsun. Base'imi atarım. İtemlerimi alırım. Öyle gelirim. Yeri gelir 1 vs 3, 1 vs 4 atarım.
Ben de kelebek gibi uçar, akrep gibi sokarım.
Adamları üstüme çekip bizim elemanların yavaş yavaş kendi lane'lerini kazanmasını sağlamam lazım derken kral geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
<laughs> Mekanın sahibi geldi.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Sen neredesin babali ya? Dümdüz kafa atacağım bu arada. Biraz dikkatli gidiyorum sadece. Şuraları wardlamam lazım. Ormanlarında gerçekten görüş almam lazım. Midden baskı yiyebilirim. Bu gerçi orayı kapatır. Bence bir tane de böyle bırakalım derken. Abi baksana. Bizim takım şaşırtmaz. Neyse bir tane kill verdik. Oo, iki kişi atlamalı zıplamalı 3 geldi. Oynarım ki. O 3 vs 2 şansları yok. Gel kardeşim be.
Biraz erken attım onu be. Allah ne verdiyse abi şu bir. Güzel, arkayı da temizledik. Sylas da iyi geldi. Allah razı olsun. Bilirsen kaçamayacaksın. Yok kanka sana kaçış. Ah, orada o stun'ı atabilseydik iyiydi de. Oo, hop, öldük mü? Blitz'e gideyim. Güzel. Shutdown'ımı Blitz'e verdim. Çok güzel oldu gerçekten. Olsundu. Hiç sıkıntı değil. Şimdi yavaş yavaş üçlü kuvvete çıkalım abi. Dediğim gibi çok öne geçtik. Shutdown'u Blitz'e vererek ve rakip asist bile alamadı. Yani olabilecek en iyi ölümlerden birisi oldu. Jax'ı öldürdük. Güzel oldu. Geliyorum abi oraya. Kankam sen de gel. Kurban olurum sana. Dalağını çırptığım sen de gel. Geliyorum abi, geliyorum. Arkadan kapatacağım ben. Geliyorum babali. Geldik baba. Tak. Güzel. Alın abi siz Drake Drake. Ben burada 2 vs 1 çok rahat atarım ya. Deneyeyim mi? Dur. W'm bir resetlensin abi. Dümdüz giriyorum. Ve öldürüyorum. Hayır. Hayır. Milyon kere hayır. İnanmıyorum sana. Gelirsen ölürsün dostum. Görmedim zannetme. Müsaadenizle ben biraz kule ittireceğim. Abi bak, free direkt verdim size. Alın onu. Kule uğruna değer miydi? Kuleyi de alamadık. Bakın işte arkadaşlar, <laughs> size kastettiğim hata bu. Belki ben bu yüzden çıkamıyorum. Siz sakın bunu yapmayın. Bakın uygulamalı gösteriyorum size, anladın mı?
Senin kafanı
Bir aç gözlük yaptık, kule uğruna gittik. İkinci kez öldük. Yapmayın bunu. Bunlar yavaş yavaş oyunu kaybetmenin alametleri. Yani gerçekten ben bunu normalde yapmazdım. Sırf sizlere uygulama. <laughs> Sırf sizlere <laughs> sırf yemin ediyorum.
Barcelona.
Bakın gerçekten sırf sizlere uygulamalı bir <laughs> örnek olsun diye <laughs> alamadığım bir kule için öldüm.
İyi bok yediniz. <laughs>
Bakın arkadaşlar, kıymetinizi bilin ve videoma like atmayı <laughs> unutmayın.
Ne kadar komik.
Urgot'u şurada kaybolurken gördüm abi. Büyük bir ihtimal şurada takılıyor. Aa derken tamam. Sil burayı.
Abi bunlar madem böyle ittiriyor, tamam mı? Madem hepsi burada. Şimdi hiç mantıklı bak. Adamlar gördün mü? Yavaş yavaş base'e atıyor abi. Blitzcrank falan base'e attı. Jax kendi redinde. Midleri kayıp. O da şuralarda bir yerlerde olabilir. Belki o da base'e gitmiştir. Urgot'u zaten saldım çayıra, Mevlam gayrı, anladım. <laughs> Takılıyor güzel kardeşim orada. Kardeşim bir kıçından ısırayım mı şöyle? Tamam siz burayı tutun kanka. Siz burayı tutun. Burayı tutun. Burayı tutun. Canlarım ciğerlerim. Bak. <laughs> Ooo, Blitzcrank. Kanka yani çok kötü yakalandın ve çok kötü öldün ya. Gelin oğlum, ben güçlüyüm. Kanka sen ciddi misin bu arada? Kanka ben bir standdan çıkarsam sen bir git. Tamam mı? Sen gel. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Lan nereye kaçıyorsun? Ense kökünden yakalarım seni. De yukarıda bizimkiler. <laughs> Bırakmam oğlum, ense kökünden yakalarım seni. Ben gidiyorum. Bot lane giriyor çünkü. <laughs> Yedin onu. Açarız abi orayı bak. Anladın mı? Bir anda buradan oyunu bitirme hamlesi olabilir. Bak bir anda takım ama kankam sen nereye gidiyorsun? Kurban oldum, gelsene bize. Oyun bitecek ya. Aslan kardeşim oyun bitireceğiz. Lan oğlum gelsenize, 5 kişi şuradan bir gitsek, şunu bir yazsam oyun bitecek ya. Aa. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Bu konuda Hamit Altıntop gibi hiç mütevazı olmayacağım.
Yani o konuda mütevazı da olmayacağım arkadaşlar. Benim Türk futbolun bana ihtiyacı olduğu kadar ihtiyacım yok arkadaşlar.
<laughs> Orada beni dinleselerdi şu anda oyunu kazanmıştık abi. Ben şunu açayım müsaadenizle. Önümü delikleyeyim müsaadenizle abi. Şunu kardeşim beni bir sal. Nereye gidiyor? Allah seni kahretmeye oğlum, ne yaptık lan? Hadi öldü. O da öldü. Geçmiş olsun. Gel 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 gel. Gel. E'm var abi. İşte biz bir beşleseydik burayı arkadaşlar. Şimdi anlayabildiniz mi benim anlatmaya çalıştığım olayı? Hadi sana göre gel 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 gel, gitme gitme, gel gel babacığım, gel gel. Sen nerelere git? Gel bakayım gel. Oğlum bizim Sylas oğlum korkmasana ben. Aa sen de gel. Sen de gel kardeşim.
Ulan oha adamsın. <laughs> Sen var ya benim kardeşimsin ya.
Eyvallah kanka.
<laughs> Kardeşim benim, pezevenklerin elinden gittin aldın beni.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Abi bırakmam burayı. Bırakmam burayı. Bırakmam burayı, oyna. <laughs> Çok iğrenç. Ha yeter mi? Yeter yeter, tamam yeter. Yeter kanka. Yetmez abi. Bak benimle uğraşma tamam. Kanka çık çık ya. Al abicim al al, hiç sıkıntı değil. Oh, vallahi iyi güldüm ya. Abi gelen öldü, gelen öldü, gelen öldü. Çok güzeldi. İşte böyle olması gerekiyor. <laughs> Anladınız mı arkadaşlar? Galiba bu sefer şeytanın bacağı kırılıyor ya. Hop. Kanka bence fazla zorlama. Zorlamayacaksın abi. Abi ben çok büyük bir sapıklık yapıyorum. Ben madem bu kadar güçlendim abi. Bot RK. Hiç affetmem. Madem bu kadar güçlendim, bot RK'yı da çekerim abi. Ondan sonra AD, AD, AP, AP, AD. Ha. Direkt Hullbreaker da çıkabilirim ya. Ya da Sterak. Sen öldün. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kanka sen daha demin beni ağzına almak isteyerek çok büyük bir yanlış yaptın. Anladın mı? Alayınızı tararım abi. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Yamul gel kardeşim. Sen de gel. Ne oldu? Yanlışlıkla sesi kapattım. Gelir misin buraya? Abi Surrender gelecek. Abi sapık gibi atlarım hiç. O Surrender'ı göreceğim abi ben. Surrender geliyor ya. Hissediyorum abi onu. Oğlum hadi lan, Allah Allah, bir iki. Yok abi yapmayacağım. Bu sefer o hatayı yapmayacağım. Ama biraz tanklaşmam gerektiğinin sanki farkındayım. Çünkü tamam iyi şey yapıyorum. Ya damage'im şu anda çok sağlam onlara karşı. Ama bence bir Sterak ya da Hullbreaker. Şimdi AD'leri fazla. Yani AD'lerin aslında AD'lerinden fazla hasar çıkıyor. Can yenilemeleri yok abi.
Onun için şey çıkmayı düşünmüyorum. Tornado çıkmayı düşünmüyorum. Ne çıkabilirim, ne çıkabilirim onu düşünüyorum ama. Burada sanki biraz takımla mı kalsaydım? Her neyse şöyle maksat biraz bir push alalım abi. Mid'deki push'a yardım edelim. Alırız zaten direkt bu kuleyi. Hiç dayanamaz yani. Abi dümdüz öldü ya. Gerçekten ulti attığıma pişman oldum. O bana bir Q ile oyun yapmaya çalışır ama <laughs> bu saatten sonra anca. Kanka ben bitiriyorum müsaadenle oyunu.
Kendine iyi bak, yalvarıyorum.
Kendine iyi bak, yalvarıyorum.
Seni sana emanet ediyorum. Seni sana emanet ediyorum.